Merhaba, bugün sizlere Apple'ın son teknolojik harikası olan Apple Vision Pro hakkında detaylı bilgi vereceğim. Apple Vision Pro, görsel deneyimlerinizi dönüştüren bir yenilikçi bir teknolojidir. Şimdi, bu video boyunca Apple Vision Pro'nun özelliklerini, işlevlerini ve avantajlarını inceleyeceğiz. Apple Vision Pro, son derece gelişmiş bir görüntüleme teknolojisidir ve Apple ürünlerindeki ekranların kalitesini bir üst seviyeye taşımak için tasarlanmıştır. Bu teknoloji, daha canlı renkler, daha yüksek kontrast oranı ve daha keskin detaylar sunarak görsel deneyiminizi olağanüstü bir şekilde iyileştirir. Birincil özelliklerden biri, Apple Vision Pro'nun H D R on artı desteği sunmasıdır. H D R on artı, daha geniş bir renk gamı ve daha yüksek parlaklık seviyeleriyle gerçekçi ve etkileyici bir görüntü sağlar. İzlediğiniz videoları, fotoğrafları veya oynadığınız oyunları daha canlı ve etkileyici bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Buna ek olarak, Apple Vision Pro, yüksek yenileme hızı teknolojisi ile birlikte gelir. Bu, ekranın daha hızlı tepki vermesini sağlar ve özellikle hareketli içeriklerde daha akıcı bir deneyim sunar. Akıcı bir deneyim, film izlerken veya oyun oynarken daha fazla ayrıntı görebilmenizi sağlar. Ayrıca, Apple Vision Pro, adaptif parlaklık özelliğiyle donatılmıştır. Bu özellik, çevresel ışık koşullarına bağlı olarak ekranın parlaklık seviyesini otomatik olarak ayarlar. Örneğin, güneşli bir günde dışarıda kullanırken ekran daha parlak olurken, karanlık bir odada kullanırken daha az parlak olabilir. Bu sayede gözleriniz daha rahat eder ve pil ömrü daha uzun sürer. Apple Vision Pro'nun bir diğer önemli özelliği True Tone teknolojisidir. Bu teknoloji, ekranın rengini ve sıcaklığını çevresel ışık koşullarına göre otomatik olarak ayarlar. Bu, gerçek hayatta olduğu gibi daha doğal ve gerçekçi bir görüntü sağlar. Ekranın göz yorgunluğunu azaltır ve uzun süreli kullanımda daha konforlu bir deneyim sunar. Son olarak, Apple Vision Pro'nun güçlü donanımı ve optimize edilmiş yazılımı sayesinde pil ömrü de önemli ölçüde iyileştirilmiştir. Daha az güç tüketimiyle daha uzun süre ekranı kullanabilir ve daha az sıklıkla şarj etmeniz gerekebilirsiniz. Apple Vision Pro, görsel deneyiminizi tamamen dönüştüren bir teknolojidir. H D R on artı desteği, yüksek yenileme hızı, adaptif parlaklık, True Tone ve uzun pil ömrü gibi özellikleriyle öne çıkar. Bu teknoloji, Apple ürünlerindeki ekran kalitesini bir adım öteye taşır ve size olağanüstü bir görsel deneyim sunar.
Apple Vision Pro'nun yanı sıra, Apple'ın ekosistemi içerisinde yer alan diğer özellikler de görsel deneyiminizi daha da geliştirmektedir. Örneğin, Apple AirPlay özelliği sayesinde, Apple Vision Pro destekli bir cihazınızdaki içeriği hızlı ve kolay bir şekilde büyük bir ekran üzerinde paylaşabilirsiniz. Film veya fotoğraf sunumları yapabilir, oyunlarınızı arkadaşlarınızla paylaşabilir veya profesyonel sunumlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Apple Vision Pro, yalnızca görsel deneyimi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda erişilebilirlik konusunda da önemli bir rol oynar. Apple, kullanıcıların farklı ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli erişilebilirlik özellikleri sunar ve bu özellikler Apple Vision Pro ile birleştiğinde kullanıcı deneyimini daha kapsayıcı hale getirir. Örneğin, Apple Vision Pro, renk düzeltme özelliğiyle renk körü kullanıcılara daha iyi bir deneyim sunar. Ekran üzerindeki renkleri otomatik olarak ayarlayarak, renk körü bireylerin daha net ve doğru renkleri görmesini sağlar. Bu, günlük hayatta fotoğrafların, videoların veya web sayfalarının daha anlaşılır hale gelmesine yardımcı olur. Apple Vision Pro ayrıca, ekran okuma özelliğiyle görsel içerikleri sesli olarak okuyabilir. Bu özellik, görme engelli kullanıcıların metinleri, menüleri veya web sayfalarını sesli olarak dinlemesini sağlar. Böylece, kullanıcılar istedikleri bilgilere kolayca erişebilir ve dijital dünyayı daha bağımsız bir şekilde keşfedebilir. Ayrıca, Apple Vision Pro, büyütme özelliğiyle görme bozukluğu olan kullanıcılar için önemli bir kolaylık sağlar. Ekran üzerindeki metinleri, resimleri veya detayları büyüterek daha rahat okunmasını ve görülmesini sağlar. Bu, günlük hayatta belgeleri okurken, mesajları yanıtlarken veya web sayfalarında gezinirken kullanıcıların daha fazla ayrıntıya erişmesini sağlar. Apple Vision Pro'nun sunduğu erişilebilirlik özellikleri, Apple'ın kullanıcı odaklı yaklaşımının bir göstergesidir. Herkesin teknolojiden eşit şekilde yararlanabilmesi için çözümler sunar ve kullanıcı deneyimini daha kapsayıcı ve erişilebilir hale getirir. Apple Vision Pro, görsel deneyimi iyileştiren, enerji verimli ve erişilebilirlik odaklı bir teknolojidir. H D R on artı desteği, yüksek yenileme hızı, adaptif parlaklık, True Tone ve diğer Apple özellikleriyle birlikte, kullanıcıların daha etkileyici ve kişiselleştirilmiş bir deneyim yaşamasını sağlar. Aynı zamanda, renk körü, görme engelli veya görme bozukluğu olan kullanıcılar için erişilebilirlik özellikleri sunar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak bize destek olabilir ve kanalımıza abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler.